Merhaba. Bu videoda ilişkilerde değişim neden zordur konusunu ele almaya çalışacağım. Bu durum insan psikolojisinin temel bir ikilemini gösterir. İnsan değişimi arzular, ona ihtiyaç duyar ama aynı zamanda ona karşı en çok direnen de yine kendisi olur. Özellikle yakın ilişkiler yani çift dinamikleri söz konusu olduğunda bu direnç güçlü bir duvara dönüşür. Sevilen insanla daha mutlu bir düzen kurmak mümkünken bireylerin acı verdiğini bildiği eski yollarda yürümesinin nedeni iradesizlik veya başka bir şeyin eksikliği değildir. Bu direncin cevabı insan psikolojisinin ve ilişki sistemlerinin temelindeki güçlü bir ilkede yatar. Homeostaz yani sistemik denge arayışı. Çift ve aile terapisi literatürü bir çifti veya aileyi sadece iki ayrı birey olarak değil, kendi kuralları, rolleri ve denge noktası olan canlı bir sistem olarak ele alır. Bu sistem varlığını sürdürebilmek için bir denge yani bir homeostaz arar. İşin karmaşık kısmı şudur. Sistemin aradığı bu denge sağlıklı veya mutlu olmak zorunda değildir. Sistemin hedefi öngörülebilir olmak ve tanıdık olmaktır. Çiftin yıllardır sürdürdüğü o yıkıcı tartışma kalıbı ne kadar acı verici olursa olsun artık ilişkinin ayar noktası haline gelir. Taraflar rollerini bilir ve sonuçlar tahmin edilebilirdir. Bir taraf değişmeye çalıştığında, örneğin uzaklaşan taraf aniden yakınlık gösterdiğinde bu durum sistemin dengesine yönelik bir tehdit olarak algılanır. Paradoksal olarak diğer taraf yani eleştiren dediğimiz taraf sistemi eski dengesine döndürmek için ne oldu, ne istiyorsun gibi şüpheci bir tavırla bilinç dışı bir sabotaj girişiminde bulunabilir. Çünkü tanıdık olan acı genellikle tanıdık olmayan bir mutluluk ihtimalinden daha güvenli hissettirir. Değişim, bireyin konfor alanından çıkıp bilinmeyene doğru bir adım atmasını gerektirir. Bu adım özellikle derin bağlanma korkuları olduğunda korkunç gelebilir. Ya ben değişirsem ama partnerim değişmezse? Ya bu yeni dinamikte daha çok incinirsem? Veya ya bu değişikliği denerken ilişkiyi tamamen kaybedersek gibi korkular süreci yönetir. Güvensiz bağlanma stilleri, kaygılı veya kaçıngan bağlanma diyoruz bunlara. Bu eski kalıpları birer hayatta kalma stratejisi olarak geliştirmiştir. Kaçıngan bir birey için mesafe incinmeye karşı bir kalkan işlevi görür. Kaygılı bir birey için takip etmek, terk edilme paniğine karşı bir savunmadır. Değişmek sadece bir alışkanlığı değiştirmek değil, en temel hayatta kalma mekanizmasından vazgeçmek anlamına gelir ki bu da sinir sistemi için tehlike sinyali demektir. Bazen de mevcut sorunlu düzen bireylere acı vermesinin yanı sıra gizli kazançlar da sağlar. Psikolojide biz buna ikincil kazanç diyoruz. Örneğin sürekli çatışma halinde olan bir çift bu sayede gerçek duygusal yakınlığın getireceği kırılganlıktan ve kendini tamamen açma riskinden kaçınıyor olabilir.
Kavga onlar için sahte bir yakınlık biçimi haline gelir. Bir tarafın sürekli mağdur rolde olması, diğer tarafın kurtarıcı rolünü sürdürmesine ve kendini değerli hissetmesine olanak tanır ve bunu devam ettirir. Biri iyileşmeye çalışırsa diğeri rolünü kaybedeceği için değişime direnebilir. Değişim bu kadar zor olması, değişimin bu kadar olması, onun zor olması onun imkansız olduğu anlamına gelmez. Ancak bu tek taraflı bir irade gösterisinden çok daha fazlasını gerektirebilir. Bu derin ve otomatik kalıpları fark etmek, çiftlerin genellikle tek başına yapabileceği bir şey değildir. İşte tam da bu noktada çift terapisi devreye girer. Bir terapist bu görünmez sistemik dengeyi ve yıkıcı dansı dışarıdan bir gözle görür. Terapist çiftin eski ve acı verici homeostazdan çıkıp yeni ve daha sağlıklı bir denge noktası inşa etmesi için onlara güvenli bir alan sağlar. Terapi partnerlerin birbirlerine değiş demeyi bırakıp bu dansı nasıl birlikte değiştirebiliriz sorusunu sormalarına rehberlik eder. Bir ilişkide sürekli aynı yerde takılıp kalmak sevginin bittiği anlamına gelmez. Bu durum sadece eski haritalarla yeni bir yere gidilemeyeceğini gösteren bir işarettir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa eğer yorumlar kısmında bekliyorum. Teşekkürler.